Gragas'ı orta koridora gönderebilirler rahat rahat.
Ya büyü hasarına ihtiyaçları var.
Rahat rahat gönderebilirler.
Evet.
Kitle kontrol eksiğini de sağlar. Ben açıkçası Malphite gelir mi acaba diye düşünüyordum. Ama oraya yönelmeyecekler belli ki. Dediğimiz gibi Tarzan muhtemelen oynayacak Zed'e.
Ee,
Dün de gördük.
tabii Zed'in esnek olma gibi bir durumu var. Yani e, sadece orman diye nitelendirmemek lazım. Eşyalar, e, zırh deşme eşyaları oldukça iyi durumda olduğu için Zed'i de çalıştırabiliyorsunuz aslında koridorda.
Evet ve gerçekten orta koridora gidiyor galiba. Tarzan buraya yaklaşıyor ve burada görüşü yok Red ekibinin ama arkada bekleyen Chitan ve Jojo var. Burada bir savaş koparsa Icon için iyi olmayabilir bu. Her ne kadar yemlemeye çalışsa da rakibini.
Çok belli etti ama. Çok belli etti.
Hayvan de, de burada yalnız.
Ivan de kenarda bekliyor. Vücut darbesi sıçra kombosuyla burada Grevtar'ı yakalamayı başardılar. Bitkinlik Icon'ın üzerinde. Burada fıçının da patladığını gördük ve ilk kan Miss Fortune'dan gelmiş oldu. Üst koridorda mızrağını tutturan Xin Zhao Alen'in üzerinde. Kendinin elektriğine o da can verecek ve iki skor birden buluyor harita çapında Red Canids.
Bu, bu
Ha, muhtemelen rakibi kendinden biraz uzaklaştırmak için attı onu. Ee, burada yalnız canlar az.
Red Canids bu skorlarla beraber vadinin alametini de istiyor. Icon zararsız yaratığa dönüştürüldükten sonra geri çekilmek durumunda kalıyor Red Canids. Aegis orta koridoru gözlüyor. Sersemletme tuttu. Mızrak gelecek mi Icon'un üzerine? Gölgesiyle sıyrıldı. Buradan ileri atılıyor. Anında çok fazla can kaybediyor Light. Burada Rakan yeteneğini tutturmayı başarınca skoru alıyorlar.
ulti kullanamadı.
Jojo düşüyor burada. Chitan takip edecek mi bakalım? Tek bir seken atışla çok fazla hasar çıkarabilir. Tarzan'ın üzerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Mermi yağmuru da geldi burada ama Chitan'ın manası bitince devamı gelmeyecek.
Tırpan almış bu arada Chitan. dokuz yükü var. Ee, dokuz yükü kalmış daha doğrusu.
Tamamlamak üzere yani.
Onu da tamamlayınca bir anda e, ciddi bir altın kazanacak. Öne geçecek. Zaten önde Chitan.
Red Canids bu barikatlarla beraber bin üç yüz altın öne geçtiği gibi Alev Ejder'inin de sahibi oldu.
Ya L N G için L N G için alt koridor.
Brezilyalı temsilciden güzel başlangıç.
Öldün.
Oo.
Oo, kule altında Guigo çok belli bir skor veriyor Alev'e burada.
Ama yani. Ama yani.
Bunu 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 bu arada
Light'ın rüzgarın hidetini bitirdiğini görüyoruz.
Oo, Ivan de burada rakibin üzerine gitti ve zaten anında öldürecekler, <laughs> anlatacak bir şey biliyor. Kitle kontrolü zincirini oturttukları gibi ikinci defa öldürmeyi başardılar Guigo'yu burada.
Evet, altın farkı da e, çok aşağıya indi.
dört yüze indi. Aegis'in üzerine gidiyorlar burada. Yarı cana kadar indirmeyi başardılar. Tutuştur da geldi şimdi. Vücut darbesiyle beraber iyice azalıyor. Sırçasını atmak zorunda kaldı Aegis.
Ah.
Yalnız Grevtar hayır savaşalım gel diye savaşın içine attı Aegis'i burada.
güzel oynadı.
üçe iki bir savaş olabilir bu. Tarzan'ı öldürmeyi başarıyorlar.
Çok güzel oynadı Grevtar.
Zed hala bir tane ulti kullanmış durumda. O da herhangi bir sonuç vermedi. Zaten kaçarken kullanmıştı. Bu iyi bir senaryo değil. Dakika on beş. Belki de avantajlı bir senaryo olabilir.
Chitan.
Cheetah'ın üzerine burada vücut darbesi isabet edince çok fazla can kaybetti ve burada öleceğini bilen Cheetah en azından hasar mı verip gideyim dedi.
Aa. Altın farkı bin beş yüz civarına geldi bir anda yani. O ortada hiç savaş bile dönmedi. Sadece birilerini yakaladı L N G.
E, kule aldı. İkinci kuleye de
Tam olarak işte bu şekilde konuşmasını sevmiyorum. Teşekkür ederim.
Bu
laubali herif dedi
Güzel bir örnek
arada bir şeyler
ya.
oldu.
var.
Arkaya gelen bir ışından var burada Icon'dan ve savaşın şimdiden patladığını görüyoruz.
Oy.
Jojo'nun üzerine gidip öldürmeyi başarıyorlar ve arada kalan Aegis çaresiz.
Ne yaşadım be?
En azından dönüş skoru almak istiyordu ama onu bulamayacak.
İki skor birden Icon'dan burada attığı ışınlanla almayı başardı.
Oy, o da iki cana gitti.
Oo, bununla beraber ormanın içinde bir savaş daha çıkmış.
Yine.
Güzel bir konuma gelen Miss Fortune ultisi var ama güzel bir şekilde sıyrıldı burada L N G ekibi ve Aegis'i düşürmeyi başardılar. Güzel bir sıçra vücut darbesinin üstüne patlayan fıçı skoru getiriyor Tarzan'a.
<laughs> Tarzan.
Guigo'yu da öldürecekler.
Bitti oyun.
L N G inhibitör kulesine dayandı dakika yirmi ikide, inanılmaz.
<laughs> Yani şaka gibi gerçekten şu yaptıkları hiç normal bir şey değil.
Ejder'i yüzde on cana kadar indirdiler burada. Çalmayı deneyecek yine de L N G ekibi veya bir skor arayabilirler belki. Ejder'i alıp hemen tüyme peşinde Red Canids. Çitan'ın üzerine gelen burada infaz çok fazla canını götürünce Jojo'nun ultisiyle hayatta kalıyor Çitan.
Ulti! Yetmedi.
Son anda patlayan fıçı ona isabet etmedi. Aegis burada girecek alanı arıyor. Mızrağı tutturdu. İçeri dalacak mı acaba? Takım savaşını isteyen taraf Red Canids gibi görünürken birden ayartılınca ölüyor Guigo bir kez daha.
Aa, I won the...
İyi bir Kennen ultisine bakar aslında. Takım savaşı kazanabilecek.
<laughs>
Oo, gölgelerin içinden gelen Ale kurduğu pusunun sonunda
Oy!
Bak bu arada
inanılmaz bir skor getiriyor.
yeni bin e, olarak adlandırılıyor. Oynadığı şampiyonlar da.
Evet ve
Oynadığı oyun tarzı da.
Ee, yani dönmek için ya, e, en önemli şey ama bir totemin
olabilecek mi?
Görüyorlar ama.
üzerinde görüyorlar. Aynen öyle. Icon da onun önünde.
Hmm, karşılaştılar ve Icon daha fazla hasar veren taraf burada şimdilik.
Oy!
Neredeyse yarı cana indirdi Grevtan'ı ve ölüm işaretiyle beraber geliyor. Savaşın başladığını görüyoruz burada.
Aa, Polimorf!
Miss Fortune ultisi yeterli değil.
Icon!
<laughs>
Icon!
Sol tarafta skoru düşürdüler. Aegis de ölecek burada. L N G sadece Icon'u kaybetti ama bütün baskıyı aldı karşılığında. Hem iki skor hem inanılmaz hasar. Burada artık Nexus kulelerine ilerliyorlar. L N G zaten grup favorisiydi. Bu maça geride başladı evet ama üçüncü galibiyeti için ilerliyor şimdi. Güzel bir vücut darbesi geldi. Grevtar'ı düşürmek kolay değil diye cümle kuruyordum, anında öldü. Çitan'ı da düşürecekler. Jojo burada üstüne saklandı. Ama hayatını kurtarsa da oyunu kurtaramayacak. L N G üç sıfır olarak grup liderliğine devam ediyor bu maçın sonunda.
Yani daha yakın, e, daha onların seviyesine yakın bir takımla oynasaydı.
Beklediğimizden zorlandılar.
Evet.